Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün G T A beş oynayacağız.
Bugün
G T A beşte güzel güzel videolar çekeceğiz. Arkadaşlar benim araba böyle. Gerçekten çok güzel.
arkadaşlar bu arada video videoya geçtik ama bir şey söyleyeceğim size.
Arkadaşlar.
Ee, e, e, hangi takımlısınız? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bildiğiniz gibi dün Beşiktaş şampiyon olduğu için e, hangi e, takımlı olduğunuzu yazabilirsiniz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim böyle burada çok güzel bir arabam var. Bunu kullanmıyorum. Bunu yarışlara katılınca kullanıyorum.
<laughs> Yarış yapıyorsunuz.
Ama aşırı güzel yani araba. Modifiye ettirdim o arabayı. Şurada da bir tane uzaktan kumandalı çam ağacı arabam var.
Çok yeşil yeşil. Çocuklar için
Ay çocuklar için değil.
küçük motor.
Arkadaşlar bu arabam da böyle çok efsane bir araba. Bu arabayı kullanıyorum.
Şurada da bir tane küçük bir motor varmış.
Benim motorum o. Şimdi arkadaşlar Çop'un yanına gidiyoruz. Çop! Neredesin Çop? Hadi. Çop ses ver. Çop buradaymış. Çop.
Aa çok, çok seveceğim var. Var çok seveceğim. Çok ne yapıyorsun iyi misin?
Evet.
Çok ne yapıyorsun?
Şimdi ben L iki ile Çop'u getireceğim.
Sevgilisi mi? <laughs>
Çop'u getireceğim. L ikiye basıyorum. Arkadaşlar e, Çop'un yanına gidince L ikiye basınca Çop sizi takip ediyor.
Arkadaşlar bu arada yeni PlayStation aldık. Ondan almıyoruz.
Evet dün aldık.
Çok güzel.
Çop!
Çok.
Gel buraya oğlum. Lan gelmezsen gelme, ben seninle uğraşacağım.
Çok güzel. <laughs> Köpek değil sevmez misin sen? Benim en sevdiğim hayvanlar kedi köpek.
Seviyorum. Benimki köpek.
Benimki kedi köpek. Kedi de köpek de kartal da.
Arkadaşlar biz şuradan girmiştik değil mi? Ben de dün aldığım için çok alışamadık G T A beşe.
Ah!
Arkadaşlar bugün gideceğiz. Üstümüzü değiştireceğiz. Saçımızı değiştireceğiz. Şapkamızı değiştireceğiz. Her şeyi yapacağız. Sakalımızı keseceğiz.
Niye?
Her şeyi yapacağız yani bugün arkadaşlar. Şimdi haritaya gir. Lan niye arabaya vurdum?
Bilmem.
Arkadaşlar nasıl harita açılıyor? Ben şöyle biliyorum. Ya da start'a basacağım. Ha, start'a basınca açılıyormuş arkadaşlar. Bak ben bunu ilk kez öğrendim. Arkadaşlar ilk önce bir üstümüzü değiştirelim. Bence üstümüzü değiştirmek fena olmaz. Dur arkadaşlar işaretleyeyim. Evet. Tamam arkadaşlar şimdi işaretledik. Şimdi işaretlediğimiz işaretlediğimiz nerede lan? Abi arkadaşlar şimdi lan bu motora biniyor, arabaya bineceksin salak. Hadi şimdi motordan çıkıyoruz. Arabaya biniyoruz. Arkadaşlar bugün saç sakal her şeyi değiştireceğim. Tamam zaten. Arkadaşlar sabah sekizde attık bu videoyu.
Çişim oldu.
Sabah şu an sekiz suları sekiz gibi çekiyoruz. Saat ye yok saat onda da yeni video gelecek.
Hayır.
Bu, bu videodan sonra direkt yeni videoya geçeceğiz. Yani direkt yeni video olacak.
Şu an saat
Galiba Mortal Kombat oynayacağız. Ya da Minecraft ikili.
e,
Minecraft mı ne?
Mortal Kombat bir tane daha video çekerim, adım arka yaparız.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar bugün üç tane video çektik.
Arkadaşlar ben arabanın içine ettim galiba. Aynen arkadaşlar ben arabanın içine etmişim.
Birinci videoyu çekiyoruz şu anda.
Şu an birinci video yani. Bugün üç tane. Arkadaşlar her gün üç tane video geliyor. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi oyuna devam edelim. Arkadaşlar şimdi gidiyorum ben.
Bir de abone olmayı unutmayın.
Evet.
What?
Abone olmayı da unutmayın.
Kimler Beşiktaşlı söylesin lütfen. İyi.
Abi çıksana, haritayı göremiyorum ya.
Tamam. Bu da bisikletin az.
Abi şuradan iner misin?
Niye?
Abi çünkü göremiyorum haritayı.
Beşiktaş.
Böyle iki arabaları. Ya abi niye geçmiyor ya? Lan lan geçin.
Olmuyor ya.
Aa dur arkadaşlar. Önümüzde bir tane daha varmış. Oraya gideceğiz.
Ay. Ay. Olmuyor. Baba, beni de video çeksin. Beni de video çeksin. Bakayım video.
Arkadaşlar ya. Adamın yaptığına bakın, benim önüme kesiyor.
Çek.
Arkadaşlar bu arada arabayı bok ettik.
Evet. Gerçekten çok bok.
Abi bu ara bu adam ne yapıyor ya? Niye duruyor?
Ah!
Baba ben çok çok trafik kurallarına uyuyorum.
Ha!
Trafik kurallarına uydum.
Trafik kıyayı oraya arabaya çarpıyorsun. Oraya çok güzel bir kıyar.
Arkadaşlar şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Sonra da videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar şimdi arabadan çıkıyorum. Çıktım arkadaşlar arabadan.
Ben, ben üstünü seçebilir miyim?
Seçebilirsin abi.
Şimdi üstüne hangi renk koyacak biliyor musun? Üstüm kırmızı.
Arkadaşlar bir dakika durur musunuz?
Baba
Arkadaşlar videoyu biraz kesmiştik. Şimdi devam ediyoruz. Şunlara bir bakalım. Bunlar alınmıyor.
bir kere yaptım ya. Yıkayım şu an bir.
Şunlar. Arkadaşlar çok güzel.
Yes. İki.
Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar ben galiba şunu alacağım.
Üç. Yakayım üç.
Arkadaşlar bir dahaki G T A beş bölümü nasıl gelsin onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bunu aldım arkadaşlar.
Şimdi lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bilginiz olsun.
Bir de <coughs> hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Arkadaşlar şortu böyle yapmak hiç istemiyorum. Şu kısa şort olsun arkadaşlar. Kısa şort niye yok? Niye? Niye dükkanda yok? Hadi. Arkadaşlar bakın bakın.
Bye.
Sen kime artistlik taslıyorsun oğlum? Arkadaşlar vurmuyor. Yürü git. Yürü git. Tamam arkadaşlar. Ee, he arkadaşlar buldum galiba.
Arkadaşlar buldum. Altımı da galiba şu yapacağım. Yok, bu olsun. Arkadaşlar altımızı üstümüzü değiştirdik. Diğer bölümde sakalımızı ve bıyığımızı ve saçımızı keseceğiz.
Oy.
He he.
Her yerini kesecek misin yani?
Yok, saçını, sakalını ve bıyığını. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.